Rüyada çikolata görmek, gördüğünüz rüyanızın tamamını yorumlara yazarsanız size özel olarak yorumlamaya çalışırım kardeşlerim. Yorumcular tarafından genellikle mutluluk olarak değerlendirilir. Kişinin çikolata görüp yemesi, mutluluğunun kat be kat artması anlamına gelir. Birçok yorumcu, rüyada çikolata görmenin olumlu olduğunu, sadece bazı durumlarda kötüye yorumlanabileceğini ifade etmiştir. Çikolata görmenin fazileti, insanlara yardım etmek ve onlardan destek almak şeklinde yorumlanır. Rüyada beyaz çikolata görmek. Rüyada beyaz çikolata görmek, beyaz gelinlikle mutluluk anlamına gelir. Rivayetlere göre kadınlar için bu durum gelinlik giymek, erkekler içinse bir eş bulup onunla evlenmek anlamına gelir. Rüyada beyaz çikolata görmenin bir diğer fazileti, rüya sahibinin büyük işlere giriş yapmasıdır. Ancak bazı yorumlara göre yaşanılan sorunların artacağı ve kötü durumlara doğru ilerleyeceği de ifade edilir. Rüyada erimiş çikolata görmek. Rüyada erimiş çikolata görmek, hayal kırıklığı ve ümidin kırılması anlamına gelir. Kişinin arkadaşlarından destek görmemesi veya birilerinin dolandırması gibi durumlara delalet eder. Bazı yorumcular erimiş çikolata görmenin derin bir mana taşıdığını ve sorunların çözümü için çaba sarf edilmesi gerektiğini belirtir. Tabirlere göre erimiş çikolata, başarısızlığa uğramak olarak yorumlanır. Rüyada birine çikolata vermek. Rüyada birine çikolata vermek, bazı insanlara yardım etmek anlamına gelir. Yorumculara göre, rüyada birine çikolata ikram etmek, akrabalar arasındaki güzel ilişkilerin artacağına işarettir. Ayrıca rüyada birine çikolata vermek, kişinin insanlara mükafat dağıtacak konuma geleceğini de gösterir. Rüyada birinden çikolata almak. Rüyada birinden çikolata almak, rüya sahibinin zor dönemlerinde birinin yardımını göreceğine delalet eder. Ayrıca uzun süreli aşk ve güzellik anlamına gelir. Bazı yorumcular, rüyada birinden çikolata almanın bilgi açısından bir yere takılmak manasına geldiğini ve kişinin çok çalışması gerektiğini belirtmiştir. Rüyada çikolata satın almak. Rüyada çikolata satın almak, iki kişi arasındaki barışı sağlamaya işarettir. Kişinin kavgalı iki insanı bir araya getirmek için gösterdiği çabaya delalet eder. Bazı yorumcular, çikolata satın alıp yemek rüyasının mükafat alınacağına işaret ettiğini belirtmiştir. Rüyada çikolata sosu görmek. Rüyada çikolata sosu görmek, kişinin karşısına büyük güçlükler çıkacağına, ancak rüya sahibinin bunları iradesiyle aşacağına delalet eder. Genel olarak mücadeleci yapıya ve başarı elde etmeye işarettir. Rüyada çikolata görüp yiyememek. Rüyada çikolata görüp yiyememek, nefsani duygularla ilgili bir duruma işarettir. Kişi kendini terbiye etmeye çalışmaktadır. Fakat zorlandığı görülür. Alimler, bu rüyayı gören kişiye sadaka vererek Allah'ın rızasına yönelmesini tavsiye eder. Ayrıca rüyada çikolatayı yiyememek, sıkıntıların artabileceği ve tartışmalara girilmemesi gerektiğine işaret eder. Rüyada çikolata çalmak. Rüyada çikolata çalmak, edebiyle iş yapmak anlamına gelir. Bazı alimler, bu rüyanın zaman zaman zorluklarla karşılaşmaya işaret ettiğini belirtmiştir. Kişinin sabırla sıkıntılardan kurtulabileceğine ve sorunların zamanla çözüleceğine delalet eder. Genellikle rüyada çikolata görmek, az iş yapan insanlarla birlikte bir yola girmek anlamına gelir. Bu yolda başarısız olma olasılığı yüksektir. Rüyada çikolata görmekle ilgili başka bir yorum. Rüyada çikolata yemek, sağlığın iyi gideceğine yorumlanır. Rüyasında çikolata yediğini görmek, sıhhat ve sağlığa işarettir. Bazı yorumculara göre rüyada çikolata yemek, kişinin sağlık kontrolü yaptıracağına delalettir ve rüya sahibinin sağlığına düşkün biri olduğuna işarettir.